Ablacığım tutarım birlikte bunu.
Hadi.
Hadi. Hadi tut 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 tut.
Bak, bak böyle bak bir şey yapmaz bak.
Hadi tut bir kere.
Bak kabuğu var buradan böyle bak.
Hadi.
Bakayım.
Kabuğundan tut hadi.
Ayakları nerede bir?
İçinde ayakları.
Kuyruğu burada.
Ay ben de hiç tutmadım ha.
Ay.
Hadi hadi.
Arya bir kere tut hadi.
Burada bak.
Bu taraftan geç. Bu taraf. İşedi mi? Korktu mu?
Bilmem. Al. Bir kaplumbağa.
Hadi bir kere tut Arya.
Tatlı kaplumbağa.
Koyma dizlerini yere olur oraya babacığım. Pis oralar.
Hadi gel anneciğim bir kere tut.
Tatlı kaplumbağacık, minik kaplumbağacık.
Hadi.
Hadi bir kere tut ya hadi.
Ve onu ellesem olur mu?
Hadi arkadaş olun.
Çok da korkuyor hayatta tutamaz ya. Ayağı
Çok da minnacık ya. Avucun kadar senin Arya.
Anne ya. Anne acaba abi abla onu eline alsam mı ya?
Sedef ablan alabilir mi acaba?
Alabilir misin?
Bak böyle. Çal.
Ay! <laughs> Ben de hiç hayatımda almadım.
Anne o zaman birlikte alalım.
Yok ben de istemiyorum.
Şehirde büyümedik be canım. Yakın derelerde.
Hadi al.
Acaba bunu küçük bir ev mi yapsak?
Hadi eline alsana. Ev içinde onun.
Tabii canım.
Ev kendi
Bak bunun evi burası.
Kaplumbağa alayım sana küçük bak. Yuvaların yuvaları yapıyorlar. Kaplumbağa da bakıyorlar.
Tosba al tosba.
Merhaba.
Anne, anne, anne.
Merhaba. Çok da tatlısın.
Gözleri nerede?
Korkma. Sana zarar vermeyeceğiz.
Gözleri nerede?
He?
Gözleri nerede?
Gözleri bak orada bak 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 çıkarttı.
Ay çok tatlış. Bebek ya bu. Anne acaba bu daha yeni mi doğdu?
Kü- Küçük anneciğim kaç günlük ya da aylık bilmiyorum ama küçük.
Ay anne şöyle ayağımı Ana korktu ya.
Ya kafasını çıkartıyor. Ay.
Ay ana ayağımı yakınlaştırdıkça çıkıyor.
Yer ayağını. Hadi tık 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 kimse var mı?
Ya, ya.
Böyle de böyle. Tık tık tık. Kimse var mı? Tık tık tık.
Ay.
Ben gördün mü?
Tık tık tık.
Tamam arkadaş arkadaşlar eğer yüz bin beğeni gelirse bu kaplumbağayı tutacağım.
Hadi se. Bir kere bir kere kabuğun. Hadi bakalım.
Ana! Ay korkutucu anne.
Kabuğuna dokun sadece üstüne. Üstüne dokun kabuğuna.
Ay. Baba o zaman gel ab Sedef ablayla birlikte.
Şuraya ortaya koyar mısın? Bırak.
Neden ortaya atacağız?
Şuraya çekemiyorum.
Dur ben koyayım.
Şuraya gelin. Gel. Gel. Gel gel gel. Şuraya ortaya koy. Gel.
Anne bu çok şeker ya.
Kesin ailesi falan da vardır onun buralarda bir yerde.
Yanmazsa oradan.
Ay.
Anne.
Gidiyor.
Sedef abla birlikte sevmek mi?
Sev.
Hayır ayakla ellenmez, ayakla ellenmez. Üstüne bir kere gel elimiz elinle dokunalım.
Bak böyle yapacaksın. Bak gel. Bak böyle. Bak kaçıyor zaten o böyle.
Evet.
Marul besleyelim ona.
Marul besleyelim.
Bak al marulu böyle tut yesin hadi Arya. Hadi hadi hadi. Bak sevecek şimdi o marulu. Bak yiyor gördün mü?
Yiyor mu?
Tatlı bu ya.
Evet bak. Kafasını çıkardı bak.
Ah keşke kapından da çıksa. Tamamdır. Bir dokunacağım.
Dur mamasını yesin ilk önce.
Ay anne mama mama mama.
Su da getir ona.
Su da getirelim koyalım.
Anne bununla birkaç tane peçete kağıt falan getiriyor.
Peçeteyi ne yapsın?
Ya onun tatlı bir tane iki tane
Nereye gidiyorsun?
Ya şuraya.
Ya marul versene sana yemek.
Güzel bebek.
Buraya mı koyacaksın?
Evet.
Onu oraya koy gezdirelim.
Anne burada büyüsün ya ne olacak?
Hadi koyalım oraya. Al onu oraya koy sepetine gezdir bisikletinden.
Hadi kalk.
Hadi.
Hadi.
Tamam ben
Olmaz olmaz.
Peçete almaya gidiyor ona.
Evi yapacakmış.
Bir de hayvan yemek istiyor.
Heh.
Yemiyor yemiyor.
Yemiyor. Mm-mm. Korktu mu acaba yazık bizde? Minik kaplumbağa. Küçüksün ama kuvvetlisin maşallah. Gitme. Orada bizim bahçemiz var.
Bahçeye gidiyor.
Bahçeye girmeyesin.
Yerine atayım bunu da gitsin. Atayım mı?
Gidiyor. Efendim.
Gitsin oradan.
Bırakalım evine gitsin anneciğim.
Baba ya ama şuna pantolona bak bari Tamam anne Sedef ablayla birlikte severim o zaman.
Bir kere seveceksen sev bırakalım evine gitsin.
Ben korkarım.
Hadi sev.
Hadi sadece kab kabuk. Hadi bir kere dokun. Ya. Kabuğuna dokun hiçbir şey yapmaz. Isırmaz ki zaten.
Hadi dokun.
Vay! Şöyle marulla dokunayım. Pıt pıt. Vay!
Anneciğim bak şöyle seveceksin. Şöyle ya.
Hadi bırakıyorum.
Aynı ayakkabıya dokunuyormuş gibi sert bir şey yani.
Hadi. Hadi sev.
Hadi hadi arkadan dokun.
Arkadan arkadan sev. Arkadan sev. Ağzı önde.
Hiçbir şey yok. Hadi.
Hadi. Evine gitsin o da.
Hadi sonra da evine götüreceğiz anneciğim. Yazık. Bir kere dokun hadi.
Ay ay.
Hayvan da tam Arya'yı sevecekken kapısını çıkarıyor.
Ay tamam birlikte severim o zaman.
Nereye?
Hadi.
Anne bir iki Hayır.
Bir, iki, üç. Dokun. Arya ya.
Hadi hadi salacağım ama.
Tamam.
Dokundun mu? Göremedim. Bir kere dokun. Hadi götüreceğiz evine. Hadi anneciğim.
Gel.
Ya uçtu bütün yapraklar.
Yok.
Birlikte dokunalım. Gel birlikte dokunalım.
Gidin alın şunları, gidin alın şunları bırak.
Boş o boş.
Valla.
Bir şey yok onda.
Tamam, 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 tamam.
Hadi dokunacaksan dokun.
Hadi. Hadi dokun.
Tamam bye. Tamam, tamam.
Tamam hadi vedalaş.
Dur, dur, dur. Alıştım. Tamam. Ay.
Alıştı.
Kaç, kaç oradan hayvanın önünden.
Ay.
Hadi bay bay. Git sen doğaya. Görüşürüz.